Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Papara Kart temassız açma, Papara N F C ödeme nasıl yapılır bunu anlatacağız. N F C yakın alan iletişimi anlamına gelir. Kablosuz iletişim teknolojisi olan N F C birkaç santimetrelik mesafelerde N F C özelliği bulunan iki cihaz arasında veri iletişimi, bilgi transferi gerçekleşmesini sağlar. N F C özelliğine sahip bir akıllı cihazın cep telefonu, yine N F C özelliğine sahip P O S cihazını yakınlaştırılarak ödeme yapılması N F C ile ödeme ya da mobil temassız ödeme olarak da adlandırılmaktadır. Kartımı temassız kullanabilmek için ne yapmalıyım? Kartını temassız işlem yapabilmen için ilk işleminin temaslı ve şifreli bir alışveriş olması gerekiyor. İlk şifreli alışverişinin ardından kartın temassız kullanımı açılır. Hızlı ve güvenli bir şekilde ödeme yapmaya başlayabilirsin. Papara uygulamamıza giriş yaptık. Uygulamada en alt sağ köşede Papara Kart yazan yere tıkladık. Açılan sayfada fiziki kartımız. Temassız ödemeye açık. Tik attığımızda kartımız temassız ödemelere kapatılıyor. Bilgilendirme: kartın temassız ödemelere kapatılmıştır. Dilediğin zaman tekrar açabilirsin. Biz fiziki kartımızı temassız ödemeye açtık. Unutma, temassız işlem yapabilmen için temassız özelliği olan Papara karta sahip olmalısın. Üzerinde temassız logosu olan tüm Papara kartlarla temassız işlem yapabilirsin. Temassız işlem ödeme aracı ve P O S cihazı arasında doğrudan temas olmadan yapılan ödeme işlemidir. Temassız işlem ile bin beş yüz T L kadar olan işlemlerde kartın P O S cihazına takılmasına ve şifre girmene gerek kalmadan ödeme yapabilirsiniz. Bir gün içinde art arda on adet temassız işlem yapılabiliyor. Papara'da mobil temassız ödeme özelliği şu anlık yok. Telefondan N F C'yi açsak bile temassız ödeme gerçekleştiremiyoruz. Şu anlık sadece fiziki kartın temassız ödemesini açıp kapatabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.